Haydi.
Selamünaleyküm değerli dostlarım. Sevil'in dünyasına hoş geldiniz. Dün kendimi tanıttım. Bugün de şöyle bir evimi tanıtmak istiyorum. Yaşadığım yeri görmenizi istiyorum. Öncelikle hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Ve şöyle evimden başlıyorum. Birinci katta kendim oturuyorum. İkinci katta oğlum oturuyor. Evime hoş geldiniz. Çeke çeke. Bunlar güllerim. Sonraya doğru bahçemin videolarını da sizlerle paylaşmak isterim. Paylaşırım. Bahçemi arka tarafta tandırlığım var, gayet evlerim var. Onlar da kümesim var. Sonra onları da tek tek paylaşmak isterim size. Şu an evime misafir geliyorsunuz. Hoş geldiniz. Buyurun. Burasını tam kapatacaktık. Eşim istemedi balkonda oturduğu için. Burayı yarım kapatmak zorunda kaldık. Rüzgar estiği zaman yazın toz, kışın da tamamen kar oluyordu. O yüzden burayı yarım kapattık. Yarısını koruduk. <laughs> Yarısında da eşim oturuyor. Buyurun sevgili dostlarım, hoş geldiniz evime. Burası benim yaşadığım ev. Burası girişim, antre. Burası oturma odam. Aslında ben burada otururdum. Her yıl burada oturuyordum. Burası oturma odam. Genişliği güzeldi. Burada oturuyordum. Ama bu sene buradan taşındım değerli dostlarım. Burası oturma odam. Yazın güzel oluyor. Burası salonum. Buyurun. Burası da salonum. Değerli dostlarım. Burası Fulya kızımın odası.
Şöyle bir hafiften alalım. Orada nişanlısıyla resimleri var. Burası koridorum. Burası banyom. Burası tuvalet. Burası da yatak odam. İlerleyen zamanlarda yatak odamızı da çekeriz. Toplu ama burası oturma odası. Değerli dostlarım, burayı ben sonradan açtım. Bizim 3 tane yatak odamız vardı. Çocuklar dağıldı. Çocuklar dağıldıktan geri de pek gerek kalmadı. Odanın birini bozdum. Birine Fulya oda yaptım. Birine de kendim oda yaptım. Burasının kapısını yatak odasıydı burası. Buradan kırdım. Mutfağa giriş yaptım. Niye derseniz burası köy. Daha doğal gazımız yok. Kaloriferimiz de döşeli değil. Kışın çok soğuk oluyor. Kuru ayaz oluyor. Çocuklar üşüyor. Fulya biraz çabuk üşür. O yüzden buraya giriş yaptım. Burada oturuyoruz. Burada pişiriyoruz. <laughs> Burada yiyoruz. Burada da yıkıyoruz. Kapısı buraydı değerli dostlarım. Buradan girişim vardı benim. Kapısının oraya buzdolabı çektim. Böyle iç içinde çok sıcak oluyor. Çok rahat ettik bu sene Allah'ımıza çok şükür. Hem bir sorun yaşarız acaba soğuk olur mu dedik ama çok sıcak oluyor. Burası da açık, orası da açık. Beraber burada içli dışlı oturuyoruz. Yani rahat ettik. Çocuklar rahat etti. Fulya rahat etti. Yaşadığım evim bu. Burası. İnşallah bir gün buraya da gelirsiniz, beraber otururuz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Dünden beri ayrıyeten çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten bir anda bu kadar abonelik beklemiyordum. Akşam arayan da çok oldu. Sağ olsun Demirci Kasabası'na da çok çok teşekkür ederim. Demirci Kasabası'ndan da çok arayanım oldu. Akşam paylaştıktan sonra WhatsApp'tan yazanlar da çok oldu. Hayırlı olsun diye. Beni destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bütün illerimize, bütün Türkiye'de beni izleyen herkese, yurt dışındakilere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben bu kanalımı kızıma açtım. Söylüyorum. Ama kızımın olmadığı için benim ismim geçti. Kızım olmadı. Yani bu kanal Fulya Tunç'un kanalı. Kızımın kanalı. Fulya gel yanıma. Kızım hasta. Sabah gece çok ateşlendi. 2 sefer filan ılık suyla bir duş aldırdım.
Sabah nişanlısı geldi. Yaşar. Hastaneye götürdüm. Çok ateşliydi. Çok aşırı derecede üşütmüş. Aslında benim kızımın bademcikleri yok. Bademciklerini ben aldırdım. Ameliyat oldu. Sevgili dostlarım. Bayağı 2 yıl falan oldu. Ameliyat oldu benim kızım. Bademciklerinden. Ama çok üşütmüş. O yüzden sabah hastaneye götürdük. Serum takmadılar. Yine vurdular. Biraz daha ilaç yazdılar. Öyle daha yeniyiz. <laughs> Alışmaya çalışıyoruz. Biraz hatalarımız, kusurumuz olursa görmemezlikten gelin. Gel annem bir yanıma. Yatıyordu Fulya'da. Çekim biraz çekelim deyince kalktı. Çok hasta. Biraz iğne vurdu. İğneyi vurduktan gibi biraz rahatladı. Bir merhaba de de.
İyiyim.
Kanal senin artık. Alış kanalına.
Merhaba. Öyle. Hep hastayım.
Hastayım de. <laughs> Hastaya kızım biraz konuşamıyor. Bayağı bir hasta. Çok ateşliydi gece. 2 sefer kalktım. Grip olmuş. Çok da salgın var. İnşallah geçirir.
İnşallah.
Kanalımı desteklen sevgili dostlarım. Yaşadığım yer bu. Dün de kendimi az buçuk da olsa tanıttım. İlerleyen günlerde küçük küçük videolarla artık başlayacağız. Artık videoları yavaş yavaş geniş tutup bir şeyler yapmaya çalışacağız. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü akşamdan beri çok izlemem ve abonelik çok oldu. 800'de miyiz abone? 800'e abonemiz oldu. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. İyi akşamlar <laughs> diyorum. İyi günler diyorum.
Merhaba.
Kanalıma abone olun.
Destek verin.
Destek verin. Desteklerinizi bekliyorum. Cumanız da tekrardan mübarek olsun.
Mübarek olsun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler.